Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda Onvo 32 inç TV'nin kanal ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Menüye basıyorum. Smart TV, kaynak, resim, ses, kanal diye bir sekme geliyor. Kanala geliyorum arkadaşlar. Okeyliyorum. Burada ilk sekmede anten türü uydu, anten, kablo, tekrardan uyduya geliyor. Uyduyu seçiyorum. Burada ikinci kısma inip sağa tıklayıp taraya geliyorum. Burada ağ tarama ve kör tarama var. Ağ taramada dursun. Kanal türü şifreli, şifresiz, şifresiz de dursun ki şifreler göstermesin. Servis tipi de radyo veya TV. Ben DTV'yi seçiyorum. Burada merkezi sistemse bu uyduyu okeyleyip içine giriyoruz. Ayarlar bu şekilde olacak. LNB gücü 13-18. LNB frekansı 9750. 22 kHz önemli değil. Tone büyüsü hiçbir olacak. Direct 1.0'da LNB 1 konumda olacak. Bu şekilde Türksat işaretli bir konumda. Tekrar menüye basıyorum. Exit diyorum. Tek uydu arayacağımız için tek uydu seçili. Kanal taramasını başlatın. Kanal taramasını başlattığınız zaman, benim burada kanallar ayarlı, o yüzden başlatmıyorum. Başladığınız zaman bütün kanalları ayarlar ama sırasız bir şekilde ayarlar. Çünkü bu televizyonda TKG'si güncelleme olmadığı için güncellemiyor. Siz de sıralamasını ona göre ayarlayabilirsiniz. Soracağınız bir şey olursa aşağıya yazın, cevaplamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.